Sorular geliyor, tekrar bakayım. Gözde Pişiren, çok teşekkürler. Ee, kitabınızı yazmak işinizi nasıl etkiledi? Evet, çok güzel. Kitabımı yazmak işimi şöyle etkiledi. Aslında e, sevdiğiniz yaşamı tasarlayın. Bir yerde bana işimin e, ürün tasarlamak değil, aslında bir şekilde insanların hayatlarını tasarlamak olduğunu düşündürttü. Ve o zamandan beri e, kendimi bir ürün tasarımcısı değil, bir aslında hayat tasarımcısı olarak görüyorum. Ve bizim insanların hayatını daha iyi tasarlamaya, daha güzel bir hayat, daha pozitif e, ve e, rahat bir hayat, keyifli bir hayat e, tasarlamaya çalıştığımızı düşünüyorum. Fakat bunun içinde tabii tasarladığımız ürünler ve tecrübeler e, yer alıyorlar ve bir yerde araç haline geliyorlar. E, bu yüzden de biz, bizim Birsel Plusek olarak yaptığımız bütün işlerin içinde e, deconstruction, reconstruction yöntemimiz, yani boz yap yöntemimiz bir e, şey gibi, e, ortak çizgi gibi. E, bu hem kitabın temelini teşkil ediyor, sevdiğiniz yaşamı tasarlayın. Fakat aynı zamanda e, boz yapı kullanarak e, ürün tasarlıyoruz. Sevdiğiniz e, çalışmayı veya işi tasarlayınla e, özellikle e, yaratıcı gruplara ve kurumlara e, sadece hayatlarını değil, daha iyi bir iş ortamı ve iş ilişkisini, e, ekip çalışmasını nasıl tasarlayabileceklerini e, öğretiyoruz ve gösteriyoruz. E, bu yaşamın yanında çalışma, çalışmanın yanında da sevdiğiniz deneyimi tasarlayınla e, kullanıcı ile beraber co-design yapıyoruz. Yani onlarla beraber tasarım yapıyoruz. Bunlar hepsi aslında bu sevdiğiniz yaşamı tasarlayından sonra bizim işimize eklediğimiz ve işimizi etkileyen, aslında bugünkü çalışmamızın temelini teşkil eden çalışmalar. Hepsi insanla başlıyor. Hepsi daha iyi bir hayat kurmakla başlıyor. Şimdi atlamak istemiyorum. Ceren Şahin'den gelen güzel bir soru var. İlhamınızı nelerden alırsınız ya da size ilham veren rutinler var mı? Çok güzel Ceren. Var hakikaten. Aslında şimdi New York'ta saat sabahın altı on beşi. O yüzden belki fark ettinizse gözlerimin altı biraz şey. <laughs> Daha çok erken. Ee, Bu saatlerde benim e, çok güzel bir yaratıcı rutinim var. O da sabahleyin erken kalkıp beş, beş buçuk, altı, e, herkes uyurken, yani ailem uyurken e, yaratıcı düşünmek. Kendime sabahları çok erken bir saatlik bir yaratıcı düşünme süresi veriyorum. E, ben eskiden erken kalan, kalkan bir insan değildim fakat e, erken kalkmayı öğrendim. Şöyle ki çocuklarım olduktan sonra kendime bir zaman ayırmam gerektiğini fark ettim. Özellikle işe gitmeden ve işte işteki toplantılar ve or, oradaki koşuşma başlamadan önce sakin olarak güne başlamadan bir yaratıcı süreç olması, yani yaratıcı olduğum bir zaman olması gerektiğini fark ettim. Buna da şöyle başlıyorum. Sabahleyin önce bir çay yapıyorum. O çayı yaptıktan sonra defterimi açıyorum. Şöyle. Onun üzerine de böyle Design the Life You Love şeyi koydum. Sticker koydum. Defterimi açtıktan sonra da en sevdiğim kalem şöyle bir kalem. Bravo, Pilot Bravo diye bir kalem. Bu kalemi aslında Türkiye'de de bulabiliyorsunuz. Ve ondan sonra defterimin içine o sırada aklımda ne varsa üzerinde çalışmak çalışmakta olduğum e, projeleri çiziyorum. E, bir saati böyle geçiriyorum. Mesela burada e, şimdi yeni tişörtler yapmak istiyorum. O tişörtlerin e, tasarımları var. Bazen sadece desen yapıyorum. Bir şey olarak, e, portre çalışması gibi bir e, ısınma olarak. Daha başka bir sayfa göstereyim mi? Bu Stefan Sagmeister diye muhteşem bir grafik tasarımcı var. Onunla bir söyleşi yapacağım. Bu o söyleşinin soruları. Demek ki o sabah bu sorularla ilgili düşünmüşüm. Ve bu şekilde çok sakin ve aslında biraz da uykulu olduğum bir, bir saat geçiriyorum. Uykulu olmanın da şöyle bir avantajı var. Yani o sırada aklımda olan ne varsa defterime geçirmeye çalışıyorum ve iyi mi kötü mü onu düşünmek istemiyorum. Ee, düşünmeye de vaktim yok zaten, sabahki beş ile altı arasındaki sa- sabah e, saat çok hızlı geçiyor. O yüzden biraz uykulu, tamamıyla uykulu derken de aslında e, ilham kaynaklarıma bağlı ve e, daha e, intuition'ımı Yani şeyimi, hislerimi ve e, altıncı hissimi kullanarak tasarım yapıyorum. Yaratıcı olarak düşünüyorum. Onu bir kere yaptıktan sonra günüm çok daha iyi geçiyor. Çok uzun bir cevap verdim fakat e, bu benim sabah rutinim. Ondan sonra zaten çocuklar kalkıyor, Bibi kalkıyor ve e, günlük hayat başlıyor. Cülka Cangül Akar'dan bir soru geldi. Sizin kahramanınız kim? E, bu aslında kitaptan gelen çok güzel bir soru. Teşekkürler e, sorduğunuz için. E, kitapta, şimdi şey bakayım kitapta hangi sayfa? Heh. Eğer kitabı alırsanız veya kitabınız varsa yüz on ikinci soruda kahramanınızın e, ismini, pardon bir sayfa geriye gideceğim. yüz ikinci sayfada İlham kaynakları olarak kahramanlar. E, tasarım yaptığımız zaman her zaman bir ilham kaynağına ihtiyacımız var. E, bu müzeye gitmek olabilir, e, güzel kitaplara bakmak olabilir, başka insanlarla konuşmak olabilir, bir konsere gitmek olabilir, bir parkta yürümek olabilir. Fakat hayatımızı tasarlamaya geldiğinde e, ilham kaynaklarımızdan bir tanesi e, bizi etkileyen insanlar. Ben bunlara kahramanlarımız diyorum. Kahramanlarımız yani bir şekilde e, bizi çeken, bizim hayran olduğumuz e, yönleri olan insanlar. Ama bu insanlar e, tanıdığımız insanlar olabilir, ailemizden olan insanlar olabilir, e, öğretmenlerimiz olabilir, e, tanımadığımız fakat e, ünlü bildiğimiz insanlar olabilir. Onların bir şekilde e, özelliklerini düşünmenizi istiyorum. Bir küçük ikon olarak resimlerini yapmanızı istiyorum. Sembolik. Yani şeyleri, kahramanınızın ismi e, bir sembol. Yani mesela kahramanınız anneanneniz, çok sevdiğiniz bir insan, yanına bir küçük kalp yapıyorsunuz. E, ya da Einstein diyorsunuz. Einstein'ın muhteşem, muhteşem saçlarının küçük bir resmini çiziyorsunuz. Ondan sonra da özelliklerini yazıyorsunuz. Yani bu insanın hangi özellikleri sizi etkiliyor ve e, size ilham veriyor. Ondan sonra e, isterseniz bunu e, yine Bin Yaprak'ın Facebook page'ine atarsanız e, ve Ayşe benim kahramanım işte Einstein ya da anneannem e, şu özellikleri var derseniz ve isterseniz aslında ikonunun resmini çekip onu da eklerseniz ben de size cevap yazmak istiyorum. Şimdi bu soruya girerken aslında benim kahramanım kim? Benim kahramanım Pek çok kahramanım var. Ee, annem, babam, e, abim gibi, çocuklarım gibi. Fakat kitapta olan kahramanı sizle paylaşmak istiyorum. Şurada gördüğünüz Rowena Reed. Rowena Reed Costello benim Pratt Institute'e geldiğim zaman seksen küsür yaşındaki hocamdı. Ve muhteşem bir kadındı. Yaşına rağmen aslında çok genç, dinamik ve çok disiplinli bir eğitimciydi. Ve o da kendi düşünce sistemini ve yöntemini geliştirmiş. Ve o zaman Pratt Institute'da bize üç boyutta nasıl düşünebileceğimizi ve nasıl bir şey yaratıcı, yaratabileceğimizi öğretiyordu. Vallahi herhalde elli küsür senedir hocalık yapmış ve bilgilerini, yöntemini paylaşan bir insandı. Ve o benim kahramanım şöyle ki e, kuvvetli bir insandı, cesur bir insandı, e, sürekli çalışan birisiydi e, ve kendi yöntemini geliştirmiş ve bu yöntemi e, öğrencileriyle paylaşıyordu ve onun yüzünden biz daha iyi tasarımcılar olduk. E, Rowena Reed benim kahramanım. Aynı zamanda New York'a geldiğim zaman e, hiç arkadaşım yoktu tabii, yeni bir şehir, yeni bir ortam. E, Benim ilk arkadaşlarımdan bir tanesiydi. Çok insan insan birisiydi ve beni kanatları altına aldı. O zaman e, bin dokuz yüz seksenlerin seksenlerin sonu doksanların başı New York'ta bana nerede ne yenir, nerede alışveriş yapılır onu öğrettiydi. Bunlar ve benim dostum oldu. Tabii unutamadığım şeyler.